Katılımcı Yönetim kategorisinde yılın Büyükşehir İlçe Belediye Başkanı ödül, ödülünü kazanan İnegöl Belediye Başkanımız Sayın Alper Tapan'ın e, evet yayına katılabileceğini, bizi duyduğunu, onu duyabileceğimizi e, bilgisini paylaştılar e, arkadaşlarımız. Sayın Başkan, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar diyorum efendim. Şu an sesim geliyor herhalde.
Gayet net duyuyoruz sizi. E, bu kez İnegöl'ün Fikri Platformu'yla on birinci Yerel Yönetim Ödülleri'nde Yılın Büyükşehir İlçe Belediye Başkanı ödülünü kazandınız. Katılımcı Yönetim kategorisinde siz ve ekibiniz, kutluyoruz öncelikle sizi ve e, bu projeden biraz bahsedip duygularınızı da bizimle paylaşırsanız çok da memnun olacağız.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak e, Özel Kalem dergimizin kıymetli yöneticilerine, çalışanlarına, beraberinde e, ödüle layık gören kıymetli jüri üyelerine, kıymetli hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. E, İnegöl'ün e, fikri e, projesi şöyle gelişti. Benim ilk dönemim belediye başkanlığında. Dolayısıyla e, burada yapabileceğimiz en doğru şeyin e, hizmet ettiğimiz kitleyi, yani vatandaşlarımızı anlayarak doğru hizmetler götürmenin e, en doğru iş olduğunu düşündük ve buradan hareketle de vatandaşlarımızın bizlere her an fikirlerini, önerilerini, e, hatta eleştirilerini rahatlıkla bizlere ulaştırabileceği, eleştirebileceği bir platform oluşturduk. E, aslında bunun bir benzerini de kurum içerisinde oluşturduk. Bunu da e, tüm e, kurumdaki çalışan kadromuza, arkadaşlarımıza sunduk. Onun ismini de Fikir Gölü olarak belirledik. Burada tabii amacımız şuydu. E, bir belediye başkanı her konuda söz sahibi olamaz. Mutlaka herkesin kendi e, bir eğitimi vardır ya da e, merak alanları vardır, hobi alanları vardır ama her konuda uzman olamaz.
Evet.
Dolayısıyla ben de şehrimdeki e, tüm değerleri, tüm kıymetleri e, bir merkezde toplamak istedim. E, İnegöl şehri gerçekten kıymetli bir şehir. E, yani e, isim olarak, ilçe olarak geçmesine rağmen e, ortaya koyduğu tüm güzelliklerle pek çok şehri ve büyük şehri değerler anlamında e, geride bırakabilmiş. Bu şehirde müteşebbis insanlar, girişimci insanlar, çalışkan ve üretken insanlar yaşıyor. Biz de onlarla ne kadar övünsek azdır. Buradan hareketle e, rahatlıkla e, oluşturduğumuz portala vatandaşlarımız gerek ham fikirlerini, gerek olgunlaşmış, gerek projeye dönüşmüş fikirlerini bizlerle bu, plat, bu platform üzerinden paylaşarak e, bizlere her zaman dijitalde ve e, bunun haricinde de işte toplum olarak yaşadığımız kalabalık noktalara da fikir kutuları yerleştirdik. E, ve proje merkezimize davet ettik. Yani e, klasik yöntemlerle belediyemize, kurumumuza gelerek tabii ki fikirlerini her zaman iletebilirler ama artık günün şartlarına uygun kolay erişimlerle ve e, dijital imkanları da kullanarak bizlere fikir ve kanaatlerini iletiyorlar. Şu ana kadar yaklaşık e, bin sekiz yüz otuz kişiden iki bin yedi yüz altmış iki adet fikir tarafımıza ulaştı. Bunları da e, arka planda proje ekibimiz çalışarak buradan e, fırsat ve imkanlar doğurabilmek anlamında çalışmalarını yürütüyorlar. Ben bunları çok önemsiyorum. Yani bunu aslında özel sektör firmaları, temsilcileri gayet güzel yapıyor. Başta çalışanları ve hizmet ettiği kitleden sürekli geri bildirimler alarak, sürekli olarak e, hem e, kendi hizmet alanını genişletiyor ve iyileştiriyor, hem de hizmet ettiği kitlenin de aynı zamanda memnuniyetini kazanıyor.
Evet.
Yani aslında kazan kazan ilişkisi taraflar açısından sağlıklı bir şekilde yürümeye devam ediyor.
Evet.
Onun için ben e, bu projede e, görev alan, e, e, bu projede katkı koyan tüm çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Bizleri de bu ödüle layık gören tüm kıymetli jüri üyelerimize, kıymetli hocalarımıza yürekten çok teşekkür ediyorum. Her, her birine ayrı ayrı.
Evet Sayın Alper Taban, hem açık, demokratik ve katılımcı olması yönüyle hem de dijital olarak erişilebilir, erişilebilirliği açısından da kolaylıkla erişilebilmesi açısından çok güzel fikirlerin size ulaş, ulaşacağını, İnegöl'ü bu fikirlerin daha da ileriye taşıyacağını, güzelleştireceğini umuyoruz. Hem projeye katkı sunanlara hem de fikirleriyle katkı sunan İnegöllülere de buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Kutluyoruz sizi ve ekibinizi. Daha nice güzel projelere, güzel İnegöl için.
Çok teşekkür ederim efendim. Ben de herkese iyi akşamlar.